Aa, nereden geliyor bu ses ya? Aa, ne yapıyorsunuz orada? Aa, buraya sıkışmışlar bu çocuklar. Hemen süper kahraman Enes'i çağırmam lazım. Enes, Enes gelir misin? Bu çocuklar buraya sıkışmışlar.
Aa, Yusuf, çabuk.
Geldi, hemen geldi. Hadi çıkar onları.
Çıkar bizi. Aa, orada Fatih Selim var.
Oh, Yusuf çıktı. Fatih Selim'i de kurtarır mısın lütfen?
Çabuk gel. Aa.
Ay, zor çekiyor Fatih Selim, çok sıkışmış galiba. Oh be, kurtuldu.
Çekmeye başladım.
Aa, şimdi de nereye sıkışmış?
Yusuf.
Şuraya bakar mısınız, nereye sıkışmış?
Aa, Yusuf'u da kurtar.
Allah'ım ya, buradan kurtuldu. Sen de mi oraya sıkıştın?
Bir daha girme.
Bakar mısınız, Fatih Selim de sıkıştı. Enes abisi, Yusuf'u ve
Teşekkür ederim sana da.
Rica ederim.
Enes'i kurtardığın için çok teşekkür ederiz.
Rica.
Çocuklar bir daha böyle yaramazlıklar yapmayacaklar. Aa, şurada iki tane ayak görüyorum itfaiye arabasının altında.
İmdat! İmdat!
Bu çocuklar şimdi de bu itfaiye arabasının altında kalmış. Enes, Enes, süper kahraman Enes, hemen gelip kurtarır mısın?
Ne oldu şimdi? Aa, itfaiyenin altında kalmışlar.
Hemen kurtarır mısın onları? Sen bu itfaiye... Oo, itfaiye arabasını nasıl ittiniz öyle?
Ben tek başıma gittim.
<laughs> Enes abisi çok teşekkür ederiz ya.
Rica ederim.
Tamam, bir daha yaramazlık yapmayacaklar. Hiçbir şeyin altına girmeyecekler.
Sakın bir daha yaramazlık. Ben şimdi bir daha gidiyorum. Sakın yaramazlık yapmayın, tamam mı?
Tamam tamam, yapmayacaklar artık değil mi anneciğim?
İmdat! İmdat!
Siz bir de burada mı sıkıştınız?
İmdat! İmdat!
Çıkamıyor musunuz? Ben dur deneyeyim çıkarmayı. Hayır, olmuyor, çıkaramıyorum. Enes abisi gel, bunlar buraya da sıkışmışlar.
Evet,
Ya siz yine ne yaptınız ya?
evet, İmdat!
Ya tamam tamam.
Ay bak bak.
Evet, abi, evet.
Oh, çıktılar ya.
İmdat!
Ya girme bir daha oraya.
Bak yine giriyor. Kendi çıkmak istiyor bu sefer. Aferin Fatih Selim, çok güçlüsün.
Yusuf.
Oo, tamam.
Ben kaslar. Evet.
Oh be, o da çıktı.
Hayır Yusuf. Gel buraya çabuk.
Hop, çıktılar ikisi de. Bir daha yaramazlık yapmayacaklar artık.
Buradan uzak durun. Sakın, ben sizi kurtarmaktan sıkıldım. Bir daha sakın yaramazlık yapmayın. Ben sizi tekrar ediyorum.
Bir daha artık kurtarmaz mısın?
Kurtarıyorum ama bir daha yapmasınlar.
Bir ses geliyor bir yerlerden ya.
Tamam.
Nereden geliyor bu ses? Bir dakika şuradan. Ah, yine iki tane ayak görüyorum. Ne yapıyorsunuz siz orada çocuklar ya? Enes, Enes son kez kurtarır mısın? Artık kurtarmayacak sizi, kurtarmayacak artık. Ay Fatih Selim kendini kurtardı. <laughs> Sende kas var. Fatih Selim çok güçlü, kendini kurtardı ya, yaşasın. Oo, Yusuf'ta da kas var Fatih Selim. O da güçlü ama Enes en güçlü. Çünkü artık kurtara kurtara yoruldu. Hadi sarılın Enes abinize. Enes abimize sarılıyoruz. Bizi kurtardığı için çok teşekkür ederiz Enes abisi. Yeni videolarda yarın görüşmek üzere çocuklar. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.